Seni geberteceğim adi herif. Gördüğün son insan ben olacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son bölümün son sahnesini izledik. Bildiğimiz üzere arkadaşlar, Kertenkele yani Ziya Hoca öldüğüne dair bazı söylentiler olmuş. Kertenkele diziden çıkamaz arkadaşlar. Çünkü Kertenkele yani Timur Acar ilk başrolde yer almaktadır. Kesinlikle inanmayın. Şimdi ise arkadaşlar benim kendim hazırladığım teselli fragmanına geçelim. yetmiş ikinci bölümde neler olacak onlara geçebiliriz. Melis diziden çıkar. Kara Kemal geçirdiği ameliyat sayesinde diziye devam eder. Zehra ise oradan kurtulmayı bir şekilde başarıyor. Onu size kesin bir bilgi olarak veremeyeceğim. Hicabi ve Gizem'in vurulmalarına gelelim arkadaşlar. Elimizde tam kesin bir bilgi yok ama Hicabi, Gizem'i ve kendisini bir şekilde korumayı başarıyor. Şimdi geldik en heyecanlı kısmına.
Dizimizde Kızıl Ejder, yani gerçek ismiyle Sezer Uzunoğlu ve Akıncı Fatih Doğan. Büyük bir kılıç kavgasından sonra Akıncı Kızıl Ejder'i denize atar. Ve Kızıl Ejder düşerken Akıncı'yı denize çekmişti. Gelen haberlere göre Akıncı kılıcı bir yere daha saplar ve orada asılı kalır. Zor uğraşları sayesinde kurtulmayı başarır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Facebook sayfamızı beğenmeyi ve açıklamada linkteki kanallarıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.